Herkese merhaba. Alfa, Beta ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber 3 hafta sonra en sonunda Roblox'ta geri döndüm arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda beni farklı bir şekilde görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar, ben her şeyi baştan anlatacağım. Çünkü o en sonki videonun üzerinden baya baya şeyler yaptım Roblox'ta. Tek tek anlatacağım size arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce alttan kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, ilk önce önceki bölümü hatırlayacağınız üzere bu sezon pesin peşine 15 gün kalmıştı. Pardon, 16 gün. Ama arkadaşlar bugün bitecek gibi. Arkadaşlar, ben önceki bölümü çektiğimde arkadaşlar ben şey dedim kendi kendime. Ya bu dedim. Sezon pesi bitireyim. Öyle göstereyim izleyicilerime. Hem onlar sıkılmamış olur hem ben eğlenmiş olurum dedim. Arkadaşlar, yemin ederim bu sezon pesi bitirmek aşırı imkansız. Bak çok ciddi size. Neden mi? Çünkü arkadaşlar önceki videoyu çektikten sonra update geldi. O update'ten sonra haritalar zorlaşmaya başladı. Bakın şu yeni gelen harita 15 Eylül'de gelmiş. Shield Black haritası gelmiş. Levitan diye boss pet'i gelmiş. Ve şurada gördüğünüz gibi Ghost eklenmiş. Yeni kule. 2000 elmas açılıyor. Arkadaşlar, bu yeni harita geldikten sonra benim kuleler daha ne diyorsun? Hatırlayacağınız üzere Hydra vardı, Kuma vardı. Sonra arkadaşlar sezon pesi hepsini açmaya çalışırken şu gördüğünüz market var ya, bak Marketplace. İşte arkadaşlar bu markette markete giriyor muyum? Heh. Burada şu gördüğünüz bak, envanter kısmında şurada gördüğünüz bütün bu alayı yarısı bu sezon pass'ten çıktı. Diğer yarısı da bu marketten çıktı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunlara rank bastım, mark bastım. Bir de yeni silah aldım. Bir de arkadaşlar tipim şu sezon pass'i ilerlerken champion yani şampiyonlar yani skin aldım. Hydra Pirate. Bunlar da arkadaşlar özellik veriyor bize. Bu ikisi şey veriyor bize. Tower damage yani ikisi aynı.
Ama Pilot daha bir şık olduğu için bunu kullandım. Arkadaşlar normalde önceki bölümden sonra ben o elmasları kasıp sezon pass'i komple bitirmeyi düşünüyordum. Fakat arkadaşlar işin içine lise girdi, ders girdi, sınav girdi derken arkadaşlar en sonunda bir girdim. Sonuç bu. Bir günlük kalmış. Dedim ki yok olmayacak bu. Bitiremeyeceğiz sezon pass'i dedim. Ve bıraktım arkadaşlar. Evet. Ama arkadaşlar madem sezon pass'i bitiyor, ben dedim ki son kez bir video çekeyim. Dedim bu event biterken video çekeyim dedim. Yani son kez derken yani bu videolar daha gelecek. Bu sadece event, bu event için son video. Ha, şimdi oldu. Yalnız arkadaşlar bu sezon pass bitince event biter mi orasını bilmiyorum ben. Öyle bir şey olabilir mi? Olabilir de olmayabilir de. Bilmiyorum. Yalnız arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Bunlar ne ya? Neyse sonra bakarım. Böyle işte arkadaşlar. Yani anlayacağınız bayağı bir şey yaptık oyuncu videonun üzerinden. Ama sezon pass yani 21 saat kalmış sezon pass bitmesine. Yani o saatten sonra bu sezon pass'i komple bitiremeyiz. Çünkü arkadaşlar bakın. Hepsi 250, 400, 400, 500, 500, 500, 600, 750, 1000. Yahu abicim zaten bir haritada oynamamız 15 dakikayla 10 dakika sürüyor. Bilemedin 8 dakika. Abicim ben bu dakikada her dakikada 150 alıyorum. Gözünü seveyim ben bu sezon pass'i nasıl bitireyim gözünü seveyim. Abi bu sezon pass yeni başlasın ben sonuna kadar gitsem tamam okey ben bitiririm de. Yani arkadaşlar Robux'um yok. Robux'um olsa ben direkt Robux'u harcayıp buradaki bütün her şeyi alırım. Ama Robux'um olmadığı için elle yapmak zorundayım. Yani o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın ama bu sezonu bitiremeyeceğim. Ama arkadaşlar sizlere söz veriyorum. Bir sonraki yani sezon pass'i evet gelir arkadaşlar onu size sözüm olsun bitireceğim. Söz veriyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Önceki bölümde hatırlayacağınız üzere 1 ile 2. yıldız haritaları oynamıştık. Bugün ise arkadaşlar aslında 3 ile 4 oynayacaktım. Kısa olsun çünkü saat gecenin körü. Arkadaşlar 3'e oynayıp şey yapacağım. Bırakacağım. Yaklaşık yeni kuleler aldım. Cyclops. Kuma hala duruyor, sıkıntı yok. Şey aldım arkadaşlar. O arkadaşlar 500 korsan elmasıyla açılan şey var ya arkadaşlar. O sandıktan bayağı bir şey aldım ben.
Bir de arkadaşlar Hydra petleri açtım. Pardon, sandıkları açtım. En sevdiğim iki kule çıkmadı ya. Tiki Hydra çıkmadı. Coral Hydra hiç çıkmadı. Onlar da çıksaydı sandık bitince şeyi tamamlardık o zaman. God Hydra'yı çıkartırdık da. Ne? Sağlık olsun diye. Ne diyelim. Arkadaşlar Crabzilla Cobra yapalım, oynayalım. Ondan sonra videoyu bitiririz diye inanıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Arm Wrestling Simulator, yani bilek güreşi Simulator'da da çekiyordum hatırlarsınız. Onda da aynı şekilde değişiklik oldu. Değişiklikler oldu. Onun da videosu yakında gelecek. Aa, bugün değil. Bugün değil, yarın gelebilir belki. Arkadaşlar bugün fazla video çekemeyeceğim. Sadece bu videoyu çekeceğim. Onun dışındaki kayıt şey yani ana kanalımda çekmeyeceğim. Bunda da çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü aşırı yorgunum. Yani bunu çektikten sonra direkt uykuya dalacağım. Aşırı yorgunum. Okula geldikten sonra yattım. Ondan sonra arkadaşlar uyuyamadım geri. Okul beni fena yaptı. Allah'ım ya. Ne diyeyim? Arkadaşlar küçük yaşta izleyen arkadaş kardeşlerimiz, buradan size söylüyorum. Bak ben çalışmadım. Bedelleri ödüyorum. Sakın siz de benim gibi aynı hataya düşmeyin bak. Ben hata yaptım. Siz yapmayın arkadaşlar. Çalışın. Çalışın, çalışın ya. Çalışın, öğrenin, okuyun, keşfedin. Bu dördünü yaparsanız arkadaşlar mutlu olursunuz. Yani ben denemeye çalıştım. Yine olmadı. Olmadı. Ne? Neyse neyse, sağlık. Boşver. Boşverin arkadaşlar. Aduramıyor bak. Arkadaşlar bu %5'lik çıkan kule. Boom Shot. Bu kule arkadaşlar hem yoldan gidiyor hem de elindeki topla adamlara bomba atıyor. Evet. Bir yandan kule dağıtıyoruz, bir yandan da oyun oynuyoruz. Enteresan bir olay. Ama seviyoruz böyle şeyleri. Allah'ım bir de oyun kasmasa ne güzel olur. Allah Allah, ilk bölümlerde kasmıyordu. Şimdi niye kasıyor ben anlamadım ki. Bak kasıyor. Bak arkadaşlar görüyor musun? Ekran çevirince nasıl kasıyor? Çok pis kasıyor. Oyun atma bir. Oyun atma pis daha.
Oyun zaten güzel, çok pis acayip şey. Hepsi gitsin. Ha, 4 tane. Pardon, 4 tane kaldı. Arkadaşlar bunlar çok aşırı pis vuruyor. Bu noob şartlar. Bir de arkadaşlar Cyclop'a bakın, şu ranktan ekledim. Force of Nature bu %1 mi? Aynen %1 ihtimalle çıkan bu. Arkadaşlar bu Force of Nature'ın özelliği arkadaşlar %50 range, %30 damage, %10 ise attack speed veriyor arkadaşlar. Ha yok pardon. %50 range, %30 damage. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar Force of Nature bu Cyclop'a ekledim bakın. Normalde 200 vuruyordu. Bakın 500 vuruyor. Çok pis kabartıyor. Arkadaşlar bir de şu Azure Kuma'ya koyduğumu düşünsenize. O ve bu üçünü koyduğumu of var ya. Var ya kimse geçemez. Arkadaşlar bu video başlamadan önce son bir kez 5 yıldız Impossible haritasını verdim. Hakikaten adını vermek lazım. Şaka maka hakikaten Impossible çıkmış. Lan gelmeyin. Dur. Dur, ne oluyor? Oyun kaç. Oyun sakin ol. Oyun çıldırdı arkadaşlar. Oyun çıldırdı mı? Bilmiyorum şu an. Şunu arkaya ekleyelim. Geliyor gene bizim mayın tipli gözler. Deniz mayını.
Yani çok pis korkutuyorlar şaka maka. Bomba atıyorlar. Yani arkadaşlar şu 500'lük kutudan çıkmayan şey kaldı. %5'lik su kaçak. Pardon, %1'lik. Ha yok, bundan %8'de çıktı doğru. %5 su kaçak ha. Arkadaşlar video öncesi bu Sugar Shot'ın yani Ahtapot silahlı kulenin güçlerine baktım. Bayağı güçlüymüş. <laughs> O yüzden arkadaşlar onu almaya çalışacağım. Yani umarım Season Pass kapanınca şeyde kapanmaz. Event bitmez. Vallahi event biterse sıkıntı. Season Pass bitince event de kapanıyormuş. Oba. Ay vay. Neyse sakin ol lan. Hadi. Tamam. O sıra bitti. Arkadaşlar siz burayı izleye koyun, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arada birkaç takviye yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi.
Yalnız arkadaşlar var ya, bu yeni kuleleri koyunca vallahi şu anda Roblox bildiğinize küfrediyor. Diyor ki senin bu kadar koyacağın kuleyi ben ta diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Peki sen sakin ol. Sakin ol. Gören de sanki 8 GB'lık bir oyun var sana acaba. Bu nasıl güç sende? Diyecek. Boom Shark'lar, Sea Creature'lar, saldırın agalar. Yenin onları, parçalayın. Parçala Scotty deyin. Parçala Scotty ne ya? Yalnız arkadaşlar bu video uzun olmayacak dedim de bayağı bir 16,5 dakika sürdü şu anda. Yani ben buna kısa demem. Ben buna uzun derim. Ama arkadaşlar başta da dediğim gibi her bir harita 10-15 dakika sürüyor. 10-15 dakika sürüyor. Biz arkadaşlar konuşmamızda 3 dakika geçti. Girmemiz 2 dakika. Şu anda 17. dakikadayız arkadaşlar şu anda. Ya da ona yakın. Şimdi 17. dakikadayız. Ve arkadaşlar şu anda 12 dakika sürmüş bu haritayı. 17 dakika, 12 dakika. Yani arkadaşlar bu ne anlama geliyor? Bitiremeyiz anlamına geliyor bu sezon pesi. Ama o Hydra kutuları süre vermezse Sea Hydra ile Coral Hydra'yı çıkartıp bir de event bitmezse su kaçtatı alıp o zaman eventi bitirebiliriz gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar hepsini fullledik galiba. Büyük ihtimalle. Yenenmiş. Dünyanın yapılan. Haydi Cafer, haydi Cafer, haydi. Nereden çıktı Cafer, nereden çıktı Cafer şimdi? <laughs> Evet.
Arkadaşlar bugün bir video açacağım dedim ya. Yarın Alfa Oynuyor'da, yani ana kanalımda bayağı bir video atacağım. Çünkü arkadaşlar yarın bu haftanın son günü olacak. Bu hafta için. Ondan sonra tatile gideceğiz. Tatilde ise arkadaşlar bayağı bir video çekmeyi düşünüyorum yani. Önceki hafta hiç çekemedim. Bu hafta çekeceğim. Ha bu arada arkadaşlar madem söz benim ana kanalıma bağlandı. Arkadaşlar ana kanalımda Zengin ve Fakir bitince yepyeni bir seri geliyor. Haberiniz olsun. RP'li ama çok efsane bir RP'li yani. Hikayesi, aksiyonu bol, her şey bol bir RP dizi geliyor. Haberiniz olsun. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, geri geldim ve boss gelmiş. Tipe bak. Allah'ım, ekran görüntüsü. Ekran görüntüsü öldürmeyin. Tamam abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Oha, ekran görüntüsü. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri dönüşüm bence muhteşem oldu. Bayağı uzun oldu. Daha fazla video için alttan kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.